Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün Hunger Games çekiyoruz. Yanımda Efe var.
Ben varım.
Ne arıyorsun Efe, iyi misin?
İyiyim baba. Hadi başlayalım abi, başladı.
Bana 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 bana. Koş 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 koş. Lan oğlum takıldım. Bak. Çiğ tavuk çıkar çıkar, çiğ tavuk çıktı. Çiğ tavuk. Çiğ tavuk çıktı.
Artık
Neredesin? Çöle doğru mu gidiyorsun? Şu sen misin?
ortada, ortadayım ben.
Hey gel. Gel gel gidek. Gel.
İyi geldim. Dur arkandayım. Siki yani şey ama şey aha abi arkanda adam var.
Nasıl öldürdü? Ha beni ölmemişsin lan. Ben de <laughs> nasıl kork korkuttum lan. Nasıl öldürdü sandım lan. Hani şimşek çaktı ya, adam da bana vurdu. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ben
Allah Allah. Aha da, ay bir, bir tane iron buldum. Bir tane de şey çorba. Mantar çorbası.
Allah al. Buldum.
Neyi buldum?
Beş doluymuş.
Dolu muymuş? Vallahi Efe ben.
Ay.
Ben gidiyorum alamete. Gidiyoruz kıyamete. Öyle miydi lan o?
Şu sen misin? Dur orada yerinde. Kafanda ayrı şey var mı?
Yok.
Ama ha adam buldum. Hadi kaç.
Ah. İyi sıyırdık.
Ne?
İyi sıyırdık diyorum.
Kaç adam.
Buradan düşsem ölürüm lan.
Kaç kaçlı.
Burada da chest var.
Sen çölde misin?
Ya. Sen çöle mi gittin?
Ben hani ağaçlar var ya.
Ben de ağaçların oradayım. Ben bir tane şey gibi bir yer buldum. Aha bir tane daha iron buldum. İki tane iron'um oldu.
Benim çamur dolu ya. İnşallah stres doludur. Altın buldum.
Ha.
Olur. Hemen yemek yiyeyim de. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne lan, çıkış yokmuş gibi. Allah Allah. Aha chest. Haydi. Aha taş kılıç. Abari.
Aha.
Aman tanrım dedim.
Kaç adam. Kaç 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 kaç. Abi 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 abi.
Ölme lan.
Öl. Son canım. Yarım kalbim. Adam peşimde.
Oğlum seni bulsam var ya o adamı sıçarım. Taş bal taş kılıcım neyim var?
Taş baltası var.
Benim de taş kılıcım var.
Öleceğim az sonra abi.
Aa çubuğum da var.
Abi az sonra öleceğim abi. <laughs> Yardım et.
Lan. Lan neredesin la? Seni bulsam öldürmem.
Ben anlamayayım. Uzaklaşayım buradan.
Uzaklaş kaç. Oğlum o adam seni ne yapacak ki lan? Senin hiçbir şey yok falan.
Kaç.
Ben o kule gibi bir yere geliyorum.
Ha?
Kule bir kule gibi bir yere giriyorum. Merdivenleri var. Çekil çekil. Çekil çekil.
Sarayım inşallah.
Ah Ender.
İnşallah bir chest.
Dın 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 dın.
Adamda neyi varsa. Taş baltası var.
Arkanda mı?
Hı, koştum.
Hey. Neredesin lan?
Ha?
Neredesin?
Yarın orada.
Neylerin? Aa bir tane adam var lan. Siktim seni oğlum, gel buraya.
Demir buldum. Ender buldum.
Allah'ım.
Hı hı.
İyi.
Sende demir var mı?
Var iki tane mi?
Sende var mı ayakkabı demir?
Yok da. De şeyim var, demir. Demir pantolonum var.
O sendeymiş.
Alt aşağıda chest var.
Bir canım oldu hele şükür oldu.
Ölüyordum lan az kalsın.
Lava mı düştü?
Yok. Yere. Bok yoluna gidecektik az kalsın.
Abi gel de taş kılıcı bana at. Bunlar ananı adam. İki tane adam ovalıyordu birbirlerini. Ben de aha adam kaç kaç.
Öldürdün mü?
Hayır öleceğim. Öleceğim. Öldüm.
İyi gel de beni izle hadi. Aa chest. Burada da bok bok gibi. Basıyor çıkılmıyor. Allah'ım ya.
Çubuğun var mı senin?
Ne?
Çubuğun.
Kulum mu?
Çubuğun çubuğun.
Çuk ne lan?
Çubuğun.
He var.
O zaman git. İki tane demirim var mı?
Var.
O zaman aynı kılıç yap ortada.
Chest arıyorum işte.
Ben tam hani
Vay sömürmüşler amına.
o ağaçtan geçmiş.
Adam te tam beni burada öldürmüş.
Sen beni izliyorsun.
Aha.
Bak bakalım yakınlarda adam var mı?
Bir bakalım.
Boş boşuna izleme benim almam. Değil mi sayın seyirciler?
Şu an senin
Dutchman kaç. Dutchman. Orada bir chest var da çıkamak ki oraya. Değil mi ustaka? Değil mi ustaka?
güzel.
Değil mi usta? Çıkak mı usta? Çıkalım mı? Efe bak bakayım lan, güçlü adamlar var mı benden?
Tabi var.
Kim? Oğlum bir sürü adam var lan daha.
Demir kılıç, bozlar iron kılıç yap. Yani iron setli var. Senden daha güçlüler var.
Iron kılıcı olan var mı?
Ha, var. Tabii. Tamam.
İki tane mi?
Ha?
Bedava mı sandın he?
Adam altın setliydi bir de
Bana yakın olan var mı? Böyle güçlü.
sana mı? Dur Allah. Daha yok.
Chest var mı? Yok mu?
Ha.
Şey var mı? Neydi onun adı? Chest. Chest miydi? Neydi ya?
Gördün değil mi? Yukarıda tavanda. Hadi.
He. Çıksak. Bak ya. Buna koyacağım suyuna, tövbe estağfurullah.
Bak ben adamlara bakayım.
Uzakta mı yoksa yakınlarda mı?
Uzakta. İki kişi uzakta şimdi. Devam edeyim bakmaya.
Aha.
Adam.
Ne?
Adam mı?
Yok. Chest, chest'in içine baktım da çok güzel şeyler vardı.
Abi.
Ne?
Hani senin geldiğin yer var ya, ruh kumu vardı. Üstün içinde bir şey vardı.
He?
İşte orada adam var.
Allah'ım, o zaman bana yakın oğlum.
Tamam.
Ben şu yemeğimi yiyeyim de. Yarrağı yemeyek.
Bakayım sana.
Yakın değil mi?
Hı hı.
Adam güzel mi? Ezik mi?
Güzel güzel. Dur elindeki şeye kılıça bakmamıştım.
Bak bir tane de. Iron sağlamam.
Tahtaysa
Birisi iron'lı, birisi de tahtalı, birisi de iron'lı, o da iron'lı.
yani o adam kim?
Hı?
O adam neyi var elinde o adam? Kaç tane adam var ki lan orada?
Üç tane.
Çüş.
Savaşıyor hepsi.
Takım mı bu kavatlar?
Ha, hepsi savaşıyor. Takım hiçbirisinde yok.
Hiç mi takım yok?
Hı. Anca savaşıyorlar üçü.
Birbirleriyle mi?
Hı hı. Takım değiller yani, düşman.
Ha. Öldürüyorlar mı birbirlerini?
Daha öldürmediler.
Öldürseler de koşuz kamına.
Adam uzaklaştı orada yemeğini ye. Bak şu next var ya.
He?
O adamı öldürdü. Dur sen yakın mısın? Aha sen çok yakınsın yanında.
Allah'ım. Boğulacağım lan. Tam çıkış yok mu lan? Hah çok şükür. Allah Allah. Ya.
Şu an kuma gittiler, kumlu bölgeye.
He, o zaman arkamdalar oğlum, bunlar beni takip ediyormuşlar gibi.
Şu an hadi abi deathmatch'e kal. Bilmiyorsan.
Kaç kişi var ki?
Sandık abi hemen ortaya git bak, hemen orta.
He lan. Efe nereye gidecek?
Hı,
Söyle bana, tarif et.
dur şu an ortayı arıyorum.
Aa lan orta şurada değil mi?
Orta.
Geldiğim yere geri gelmiş gibi hissim var. Oğlum şu evde var inşallah şey olur, chest olur ya. Chest mi, crafting table mı? Nasıl? Evet, buraya geldiydim. Oğlum ben geldiğim yere aynı geliyorum oğlum.
Dur.
Geldiğim yerden daha dolaşıyorum lan.
Orta şura mı dur?
Efe.
Hı.
Bana bir şey crafting table yeri söyle.
Bilmiyorum ki buralarda.
Yoksa ben yarrağı yiyeceğim. <gasps> Düşüyordum lan amına koyayım. Aha, bir tane daha iron buldum.
Adam şu an çok yakınında.
Neremde?
Dümdüz git oradan. Dur arkana dön, arkana dön, arkana dön. Şu an oradan dümdüz git abi.
Aha.
Gördün değil mi adamı?
Aha, aha canı az kaldı amına koyduğumun. Dur da sikeyim onu. Dur dur dur.
Ben de canına koyayım.
Golden Apple yedim Efe.
Vur abi vur abi koş abi istiyor abi.
Gel lan. Gel buraya.
Abim de ekmek kalmak istiyor. Hadi abi hadi abi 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 sen babasın abi sen kral.
Lan takılıp takılıp duruyor. Ana. Ezik. La şu anda çok heyecanlandım.
Vur abi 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 abi. Tahta kılıcını çıkarttı daha yeni. Vur abi. Abi bir tane canlı
Bir tane mi canı kaldı?
<laughs> Yarım kalbi. Vursan ölür iki tane. Ha bak.
Aha. Aha yanında adam var. Uf. Çok korkuyorum Efe. <laughs> Yusuf Yusuf.
Sana bakıyorum adam var mı diye. Abi arkanda adam var.
Kaçtım amına koy. <laughs> Onu ben biliyordum çünkü.
Dur, sen neredesin? Ha işte sen git setini diz. Allah Allah.
Var ya Efe. Yusuf Yusuf çekiyorum şu anda, elim çok pis titriyor. <laughs> Kask. Adam geliyor mu?
Daha değil.
Ama W tuşu basılı kaldı lan. Allah Allah.
Yaptı mı?
Yo.
Abi dekmeçe kaldım.
Lan W tuşu basılı kaldı.
Vur vur vur. Abi başladı.
Lan W tuşu basılı kaldı lan. Ha. Çıktı.
Öldün abi.
Neyse amına koyayım, şu salakları izleyek. Var ya W tuşu basılı kaldı lan bildiğin. <laughs> Tövbe tövbe.
Öyle bastığından.
Stresten lan. Adam öldür. Korkudan ha. Yusuf Yusuf çekiyorum şu anda. <laughs> Neyse video oldu gene de değil mi?
Hı.
Bunu koyarım.
Öbür videoyu da ekleyin. Hani şu diamond kılıçlı adamla tam oldun ya.
Oo, koyulmuyor.
Ne?
İşte. Bu kadar tamammış. Hadi ya savaşın amına koyayım. Var ya Efe.
Ben ne
Yusuf Yusuf çektim lan bildiğin. Bir korktum. <laughs> Öyle derece yani.
Adam Golden Apple yedi amına koyayım. Ben Galaxy'yi tutuyorum.
Ha ben de. Ben olsaydım abi bu ikisini yutturmuş.
Hadi. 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 Vurmalısın ona. Vur. Vur. Kaçma. Gerizekalı ezik. Vurma lan. Vay ezik vay. Bir de Golden Apple yiyor ya. Allah'ım ya. Ezik ya bebe.
Mal dondu.
Mal ya bunlar. Hadi lan. Hadi lan ama.
Mal kaçıyor ya.
Mal lan. Sikti sikti Link. Galaxy sikti. Hala arkadaşlar be be diyorum. Abone olun, beğeni atmayı unutmayın.